Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sunumumuza animasyon ekleyeceğiz. Animasyon, slaytımızda bulunan nesnelere verilen efektlerdir, hareketliliktir. Bunu yapmak için menülerimizden animasyon menüsünü kullanacağız. Animasyon menüsüne geldiğimizde şu anda hiçbir animasyonun aktif durumda olmadığını görüyorsunuz. Çünkü herhangi bir nesne seçmedik. İlk önce nesnemizi seçmemiz gerekiyor. Burada önemli nokta, hangisine ilk animasyonu verirsek slide animasyonu çalışırken en başta o gelecektir. Bu yüzden ben hangisinin önce gelmesini istiyorsam onu seçiyorum. Daha sonra yukarıda aktif durumda bulunan animasyonlardan herhangi birini kullanabilirim. Daha sonra gördüğünüz gibi buraya bir numaralı çalışan animasyon olarak geldi. Daha sonra yine aynı şekilde buradan herhangi bir animasyonu kullanabilirim. Üzerine geldiğim anda tıklamadan ön izleme olarak nasıl çalıştığını animasyonu görebiliyorum. Yine diğer düğmesine tıkladığımda giriş grubunda bulunan animasyonlar, vurgu grubunda bulunan animasyonlar ve çıkış grubunda bulunan animasyonları bu şekilde görebiliyorum. Yine diğer giriş efektleri, diğer vurgu efektleri, diğer çıkış efektleri, diğer hareket yolları butonunu kullanarak da tüm animasyonları görebilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptığımda birinci, ikinci ve üçüncü çalışan animasyon olarak bu şekilde ayarlamış oldum. Yine aynı şekilde diğer slaytımda istediğim herhangi bir animasyonu kullanıyorum ve aynı şekilde gördüğünüz gibi animasyonlarımı eklemiş oldum. Yine aynı şekilde ilk önce başlığı seçiyorum. Daha sonra metin içeriğini ve daha sonra resim içeriğini bu şekilde animasyon oluşturdum. Burada yine animasyonlarımızın ayarını yapmak için sağ tarafta bulunan bölümlerden ayarlamamızı yapabiliyoruz. Burada animasyon bölmesine tıkladığımızda sağ tarafta hangi animasyonu hangisine verdiğimiz bu şekilde karşımıza çıkıyor. Yalnız burada önemli nokta, slaytımızı çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir şeye tıklamadığımızda bu şekilde kalacaktır. Peki ben bunun otomatik olarak slide açıldığında animasyonun otomatik olarak çalışmasını istiyorsam Burada yapmam gereken animasyona tıkladıktan sonra oka bastığımda ayarlardan gerekli olan ayarları yapmaktır. Ben peş peşe animasyon çalışmasını istiyorum. Bu yüzden tek tek ayarlayacağım ama kontrol tuşuna basarak veya klavyeden kontrol A tuşuna tıklayarak tamamını seçili hale getirip buradaki oktan öncekinden sonra başlattığımda bu şekilde animasyonlarımın peş peşe gelmesini sağlayabilirim. Yine gördüğünüz gibi çalıştıralım. Animasyon bu şekilde slide başladığında peş peşe gelecektir. Bunun ayarını yine içindekileri de uygulayalım. Şu anda birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü çalışan animasyon olarak gözüküyor karşımda. Bunu hepsini tek tek ayarlamak yerine klavyemden CTRL A tuşuna basarak tamamını seçili hale getiriyorum. Ve buradan öncekinden sonrayı başlatıp seçtiğimde slide'ım gördüğünüz gibi peş peşe gelecek. Slaytlarımıza bu şekilde animasyonları uyguladıktan sonra gördüğünüz gibi nesneyi seçtikten sonra animasyonu uyguluyorum. Ve bu şekilde sağ tarafta bulunan animasyonlarımı tamamını seçerek CTRL A ve öncekinden sonrayı başlatıp seçtiğimde tüm animasyonlarımı uygulamış oldum. Yine sağ tarafta bu şekilde öncekinden sonra başlatıp da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Süre verebiliyorsunuz ve gecikme zamanını bu şekilde buradan ayarlayabiliyorsunuz. Animasyonlar konusu bu kadar. İyi çalışmalar.